Selamun Aleyküm arkadaşlar. Baston gül aşısı yapıyorum. Sizlerle de bilgi paylaşmak istedim. Arkadaşlar bu sürgünleri kesmeyin. Ben yavaş yavaş öğrendim. Yaparak öğrendim. Bunları kestiğinizde bunlardan fotosentez yapıyor. Bunlar kalsın. Gördüğünüz gibi kabuk kalkmış, su yürümüş. Aşı gayet sağlıklı. Evet, 21 Mayıs. Evet, 21 Mayıs. Şöyle aşı gözüne mümkün olduğunca temas etmeyin. Ben daha önceleri parmağıma değmişim. Tutmayanları meşhur gülcü Sedat Çelik'ten aldığım bilgiler neticesinde aşı gözü temas etmeyin abi dedi. İşte gördüğünüz gibi gözü kalacak. Evet. Çok yakın değil, az geride. Evet arkadaşlar, şu şekilde şu anaşının aşı kavuşacak, temas edecek. Biraz tersime geldi bu tarafa ama sizlere bilgi verebilmek için bu zahmeti değer, katlanacağız. Evet. Arkadaşlar ben aşının gözünü kapatıyorum. Kapatmamdaki sebep sularken su temas etmemesi için. Su aşıya temas ettiğinde aşı çürüyor, tutmuyor.
Dediğim gibi bu dallar kalsın. Bu şekilde bu baston gül olacak inşallah. İki tane, bir iki tane oluyordu. Ben üç tane yaptım. Sizlere bilgi verebildiysem güzel. Kanalıma abone olun, beğenin. Ben de devam edeyim.